yirmi bir Ağustos iki bin on bir. Başkent Ankara Kuyubaşı Câmii şu anda Kuyubaşı Camii'nde ikindi ezanı okunuyor. Buradan Aktepe semtini, Altındağ'ı ve Hüseyin Gazi tepelerini çok rahat görebiliyoruz. Burası da Fatih Stadı. Karşısında da iftar çadırı var. Evet, burası da iftar çadırı. Keçiören'in en büyük yüksek binalarından bir tanesi hemen karşıda yer almakta. Bu cadde Ulus tarafından gelen Kızlar Pınarı Caddesi. Hüseyin Gazi Tepesi'ni de çok rahat buradan görebiliyoruz. Karşı bloklar Altındağ sosyal konutları. Maşallah iyi cemaati var. Akın akın cemaat geliyor camiye. Bugün Ramazan'ın yirmi birinci günü. İnşallah son haftaya girilmek üzere. Rabbim cümlemizi ve cümle inananları Kadir Gecesi'ne ulaştırsın. Ardından da bayrama kavuştursun. Amin. Şehir içi belediye otobüsünü de şu anda görebiliyoruz. Bu otobüsler doğalgazlı. Üç tane otobüs var şu anda yolda. Kuyubaşı Câmii bin dokuz yüz elli üç yılında yapılmış güzel bir cami. Çift minareli.
İkişer şerefeli. Fatih Stadı'nda Ramazan etkinlikleri yapılıyor. Karşıda bir semazen figürü var. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme Rabba hazihi daveti tamme ve salatul kaime et Muhammeden il vesilete vel fadile ve derecetel rafi'a ve bathullahümme makamen mahmuden illezî vaatte inneke la tuhliful mi'ad. yirmi bir Ağustos iki bin on bir Başkent Ankara, Keçiören Kuyubaşı Câmii, İkindi Ezanı. Çeken Doktor Erdoğan Köycü.